Şimdi benim güzel kardeşlerim bakın biraz sonra bir kavramı, bu kavramı bir daha göreceğiz. O kavramın adı muttaki, muttaki olan yani takvaya erişen demektir. Kur'an da muttakilerin özelliklerini bize anlatıyor onlarca ayette. Ama şimdi Kur'an ayına giriyoruz, İnşallah siz Kur'an'la farklı bir biçimde haşır neşir olacaksınız. İki tane ayet grubu vereceğim size. Ali İmran suresi yüz otuz üç, yüz otuz üç, yüz otuz altıncı ayetlerle Zariyat on beş on sekiz, şu ayetlere Allah'a Allah hatırına, Allah aşkına bir bakın. Bakın ayetler bize takvaya ermiş olan muttakilerin nasıl özelliklerde olduklarını söylüyor. İki ayet grubundan sekiz tane mesaj alıyoruz biz. Ne diyor biliyor musunuz bu ayetler bize? Muttaki kimdir? Bollukta ve darlıkta Allah için infak edendir. Muttaki kimmiş? Darlık olduğu zaman musibet oldu, salgın oldu, işler kesada uğradı. İlk de gündemden çıkardığı şey infak oluyorsa eğer muttakilik yok orada. İşte biz burada anlıyoruz bollukta ve darlıkta. Bollukta zaten verebilir ama darlıkta da Allah için infak edebilene Kur'an müttaki diyor. Öfkelerine yenilmez, en zor anlarında öfkelerini yutarlar. Muttaki buna diyor. Buraya şimdi bir daha döndüreceğim sizi. Üçüncüsü, insanları affederler, öyle uzun soluklu intikam hislerini içlerinde tutmazlar. Bakın öfkelerine yenilmezler, intikam hislerini uzatmazlar. Bu iki şey muttakiliğin iki vasfı olarak burada karşımıza çıkıyor. Ailelerde de bu mesele çok önemli biliyor musunuz benim güzel kardeşlerim? İnanın şu anda aileleri yıkan en önemli hastalıklardan iki tanesi öfke ve inat. Yıkılan ailelere bakın, bir andaki öfkedir. Yıkılan ailelere bakın, e işte nişanlılık döneminde yaşananlar onun zihin dünyasına düşmüş, orada bir inat oluşmuş. O inatın arkasına başka inatlar budur. İnanın toplayın toplayın bütün sorunları ki ben sizin bir kardeşinizim. Günde kaç tane insanla bu noktada konuşuyorum. Ayda kaç tane insanın bu noktada dertlerine dinlemek durumunda kalıyorum. İnanın yıllar yılı bu kadar dinlediğim insandan da elde ettiğim tecrübeyle bunu söyleyebilirim. Öfke ve inat aileyi yıkan iki şey. Şu anda da evlerdeyiz. Bakın evlerde olmanın çok güzel güzellikleri var, nimet var. O nimet külfetiyle de gelir. Aynı çatının altında olmanın imtihanları, o imtihanların en fazlası da öfke ve inat meselesi.
E oruç dediğiniz şey takvayı getiriyor. Takva dediğiniz şey öfkeyle inatı götürüyor. Eğer oruç öfkeyle inadı götürüyorsa gerçekten o oruç kendisinde takvayı getirmiştir. Hal böyle olunca oruç dediğiniz şey aslında şahsiyeti, dolayısıyla haneyi terbiye eden bir şeye dönüşüyor. Oruç dediğiniz şey evi, dolayısıyla aileyi berekete kavuşturan bir şeye dönüştürüyor. Eğer bu manada gerçekten tutulabilirse. Çünkü oruç dediğin şey nefsi terbiye eder. Eğer nefis terbiye olursa, irade terbiye olmuşsa o iradesi terbiye olmuş olan bir insan öfkesine yenilmez. O iradesini terbiye etmiş olan bir insan inat edip üç gün, beş gün, on gün, yirmi gün bir meseleyi uzatmaz. Merhametli davranır, yapılan hata ne olursa olsun merhametle karşılar, bu noktada bir şey yaptırır. Dolayısıyla bizim oruç meselesinde alacağımız önemli bir şey bu. O oruç insanı takvalı yani müttaki kılıyor. Muttaki insanda da bunlar oluşuyor. Onun için bunları hiçbir zaman unutmayalım ki aile ve Ramazan dediğimiz zaman Ramazan'ın aileyi nasıl inşa edeceğine dair olacak o temel meseleleri unutmamış olalım. Dördüncüsü, muttakileri tanıyoruz Kur'an'dan. Bir günah işlediklerinde hemen tövbe ederler. Beşincisi de asla kötülükleri için ısrar etmezler. Bu ilk beş madde bakın Ali İmran suresinin yüz otuz üç yüz otuz altıncı ayetleri arasında. Önemli olduğu için bir daha söylüyorum. Bollukta ve darlıkta Allah için infak ederler. Öfkelerine yenilmez, en zor anlarında öfkelerini yutarlar. İnsanları affederler. Öyle uzun soluklu intikam hislerini içlerinde tutmazlar. Bir günah işlediklerinde hemen tevbe ederler. Asla kötülükleri için ısrar etmezler. Bu ilk beş tanesi Ali İmran suresi yüz otuz üç yüz otuz altıncı ayetlerin içerisinde. Devam ediyoruz, sekiz tane dedik. İyi davranmayı hayatlarının esası kılarlar. Yedincisi, geceleri pek az uyku uyurlar. Geceleri pek az uyurlar. Sekizincisi de seher vakitlerinde istiğfar ederler. Zariyat suresinin on beş on sekizinci ayetleri içerisinde de müttakilerin saydığım bu son üç tane vasfını söyler. İyi davranmayı hayatlarının esası kılarlar. Geceleri pek az uyurlar. Seher vakitlerinde istiğfar ederler. Şimdi bunları nasıl elde edileceğine dair de Ramazan zaten bizi biraz sonra adam edecek. İnşallah adam olanlardan oluruz. Muttakilik bu ve Kur'an bu muttakilerin vasıflarını söylüyor.
Beri taraftan da diyor ki eğer orucu hakkıyla tutarsanız takvaya erişir, müttakilerden oluşursunuz. Yani Kur'an bir yerde söylediğini bir yerde destekliyor. Resimlerin parçalarını bir araya getirdiğimiz zaman aslında Rabbimizin bizden istediği o güzellik ortaya çıkmış oluyor.